Bugün Karabağ sorununda Rusya'dan daha hararetli olarak neden İran'ı ön planda görüyoruz? Bölgedeki Türk hakimiyetinden rahatsız. Nokta. Bu kadar. Yani hiç böyle kelimeleri böyle yuvarlamaya, gizlemeye gerek yok. Buradaki en önemli sıkıntı ne deniyor? Karabağ'da Azerbaycan Türkleriyle Ermenilerin savaşı yok efendim. Ermenistan'la Türkiye arasında bir savaş var. O da yok. Türkiye ile Rusya arasında o da yok. Türkiye ile İran'la burada büyük bir soğuk savaş var. Lütfen hatırlayın sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti zamanında Acem diyarının Osmanoğullarına neler yaptırdığını, buradaki Türk hakimiyetinden müthiş derece rahatsızlık duyduğunu hatırlayın lütfen. O yüzden bugün İran'dan daha çok Ermenistan'a silah sevkiyatı konusunda yardım eden ülke Rusya'dan daha hararetli ve çok istekli olarak koştura koştura gitti, öyle değil mi? İran tüm hava sahasını açtı değerli arkadaşlar. Dün olan bir şeyden bahsediyoruz. Ve 1990'ların başında Karabağ'ın özerk statüsü olarak Ermenistan'a bağlanmasını isteyen devletlerin başında da elbette İran geliyor. Bir Azerbaycan'a bağlanmasını istemiyor değerli arkadaşlar hiçbir şekilde. Çünkü nüfusunun %40'ı biliyorsunuz Türklerden, Azerbaycan Türklerinden oluşuyor. O bakımdan burada elbette Rusya da istemiyor bu Kafkas, bu havzada. Aynı zamanda ondan daha fazla olarak İran buradaki Türk hakimiyetinden rahatsız. Eğer Sokollu Mehmet Paşa'nın bu Don ve Volga nehirleri projesi olsaydı şurada bir tampon bölgesi görecekti o proje. Benim sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim, ne olacaktı? Rusya'nın aşağı nüfuz etmesi, buradan da İranlıların yukarıya Kafkasya bölgesine nüfuz etmesi engellenebilirdi. Maalesef 3. Mehmet döneminde de bunu hayata geçirememiştir. Hatta ve hatta divan sırasında payitahtta suikaste kurban gitmiştir Sokollu Mehmet Paşa. Lütfen bu videomdan sonra Sokollu Mehmet Paşa'nın hayatı, Osmanlı ülkesine ne gibi katkıları olmuş, askeri ve siyaseten yararları, katkıları olmuş, lütfen inceleyin. Aylar öncesinde bu Covid dönemi başlamadan önce ben buna biliyorsunuz işaret etmiştim. Don Volga Nehirleri projesine değerli arkadaşlar. Karabağ sorununu yüzlerce yıl önce eğer böyle Don ve Volga Nehirleri projesi olsaydı buradaki Türk hakimiyeti perçinleşirdi. Şuraya bakın, bir sonraki videolarımda size anlatacağım. Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan. Tacikistan'ı dışarıda bırakırsak özellikle şuradaki Türk Cumhuriyetleri burada Fergana Vadisi'nde de sorunlar yaşıyor. Fergana Vadisi ve Issık Göl civarı Türk tarihi için ne kadar önemliyse inanın Dağlık Karabağ bölgesi, Karabağ bölgesi de bizim için o derece önemlidir. O yüzden buradaki sıkıntı şuradaki sıkıntının kopyala ve yapıştır hali. Buradaki sıkıntı ne? Lütfen yine hatırlayın. Kanalımı yeni takip edenler, yeni kanalımla yeni tanışanlar için de hadi tekrarlayalım, pekiştirelim değerli arkadaşlar. Burada ne vardı sevgili arkadaşlar? Moğol Türkleri ile Kazak Türklerinin birbirine en çok yaklaştığı yerde burada 38 kilometrelik bir ara bırakılmıştı. Özellikle Rusya ve Çin tarafından. Bakın Buradaki Türk dünyasının Moğol Türkleriyle Ulan Bator'la burada Kazakistan Astana merkez olmak üzere bu iki Türk'ün bir araya gelmesini engelliyordu şu alan. Öyle değil mi? 38 kilometrelik bir ara var burada Kazakistan'la Moğolistan arasında. Burada da Ermeniler, Ermenistan özellikle o dönemin emperyal güçleri tarafından, özellikle Rusya, İran tarafından, öyle değil mi değerli arkadaşlar, ve İngilizler tarafından elbette, çünkü o dönemde büyük oyun Çarlık Rusyası ile Britanya arasında büyük oyun buradaydı değerli arkadaşlar. Yeni büyük oyun bu coğrafyada, Kafkas coğrafyasında. Lütfen büyük oyunu da araştırın. Şimdi burada Amerika'da dahil şu andaki büyük oyuna. Şimdi burada da nasıl şurada bıçak gibi kesiyorsa Çin ve Rusya iki bu Moğolistan ve Kazak Türklerinin bir araya gelmemesini, burada da sevgili arkadaşlar Ermenistan bıçak gibi kesiyor Anadolu Türkleriyle Kafkas Türkleri, yani Azerbaycan Türklerinin bir araya gelmesini. Bakın aşağı doğru çatal gibi uzanmış değerli arkadaşlar. Bu İran'ın işine geliyor. Şuradaki koridor, Ermeni koridorunun güneye doğru sarkmasını en fazla İran istiyor. Ermenistan'la buluşmayı İran istiyor. Çünkü eğer şu koridorda, yani Ermenistan'ın aşağı doğru uzanan bu çatal biçimindeki sınırı İran'la buluşmaz da Azerbaycan Türkleri buluşursa bu İran'ın pek de işine gelmiyor. Zaten İran güneyindeki bu şeylerle Azerbaycan Türkleriyle sıkıntılı. Bir de burada sevgili arkadaşlarım Ermenistan sınırı kopar da Nahçıvan'la anakara Azerbaycan toprağı birleşirse İran'ın elbette işine gelmeyecek ve bölgedeki Türk hakimiyeti daha da pekiştirilecek. O bakımdan 1991'de Sovyet Rusya çöktükten sonra bölgedeki 3 Kafkas Cumhuriyeti Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan bağımsızlıklarını ilan ettiğinde Ankara hemen bunların bağımsızlıklarını Ermenistan'dan da ayırt etmeksizin Ermenistan'ın bağımsızlığını, Gürcistan ve Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk devletlerden biriydi. Hatta ilk devletti diyebiliriz Ermenistan'ın bağımsızlığını da tanıyan. Ancak Ermenistan 1992 Ocak ayından itibaren özellikle Dağlık Karabağ bölgesini işgal etmeye başladı. Ve burada Hocalı katliamından bahsetmemize uzun uzun gerek yok, değil mi? Yani sonuçta bu bilinen Azerbaycan hükümeti tarafından da resmi rakamdır. 610'un üzerinde, 600'ün üzerinde diyeyim, 600'ün üzerinde Azerbaycan Türkleri Ermeni milisler ve askeri güçleri tarafından 1992 kışın ortasında katledildi değerli arkadaşlar. Modern dünyanın gözünün önünde hem de. Hatta New York Times, Washington Post sürmanşet ve manşet geçiyordu. Kafkaslar'da büyük şey var diye, katliam var diye sevgili arkadaşlar. Ermenistan soykırım ve katliam görmek istiyorsa 1992 kışındaki Hocalı katliamıyla yüzleşmesi gerekiyor. Bunu burada bırakıyorum. Şimdi burada Ermenistan Dağlık Karabağ şuradadır. Bu haritada yok elbette. Siz lütfen Google'da görsellerde inceleyin. İngilizce ve Türkçe kaynakları olmak üzere.
Bu Dağlık Karabağ bölgesinde yuttuğunda Azerbaycan, ya böyle bir şey olabilir mi ya? İnsan aklı almıyor. Ya küçücük bir Ermenistan, düşünün, Azerbaycan topraklarını sadece Hocalı'yı değil Dağlık Karabağ'ı yutuyor ve diğer Azerbaycan topraklarının %20'sini de işgal ediyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul edilemez. Sonrasında Minsk grubu kuruluyor. Rusya vesaire Fransa içerisinde ama bu elbette işte 90'lı yıllarda Amerikan Başkanı Bill Clinton devreye giriyor ama bunda başarılı olamıyorlar değerli arkadaşlar. Yani burada Ermenistan çözümsüzlük çözümü, yani çözümsüzlüğü bir strateji siyaset haline getiriyor ve bölgede bölge nüfusunu seyreltme operasyonu, yani mümkün mertebede bölgedeki Dağlık Karabağ, işte Laçin, Şusa olmak üzere sevgili arkadaşlar, Hocalı olmak üzere bölgedeki Azerbaycan Türklerini seyreltme politikasına, demografisini değiştirme politikasına başvuruyor. Ve burada zavallı Azerbaycan Türkleri bir can havliyle kendilerini anakara Azerbaycan topraklarına atmak istiyorlar. Ermeni bu çetecilerden, bu terör örgütlerinden, bu yani bir ordu dediğiniz düzenli ordu böyle davranır mı bir halka? Yani o görüntüleri inanın ben izleyemiyorum yani psikolojim kaldırmıyor. Hocalı katliamında zavallı hamile kadınlar, çoluk çocuk dağ bayıra kaçmış. Dağ bayıra kaçan insanları da tutup yakalayıp, çok özür dileyerek söylüyorum, yani bağırsaklarını delik deşik edecek kadar noktada vahşet görüntüler bunlar. Bunları biz söylemiyoruz. Bunları Batı basını zaten her gün sür manşette geçiyor. Kafkaslar'da vahşet var diye. Şimdi sevgili arkadaşlar, tarih ve arşivler bu kadar açıkken Azerbaycan'ın topraklarının %20'si Ermenistan tarafından işgal edilmişken şu anda Azerbaycan uluslararası hukuk kendisine neyi gerektiriyorsa meşru müdafaa hakkını kullanarak burada Karabağ'ı ne yapıyor arkadaşlar? Karabağ'daki bu Ermeni milislerini, işgalci güçleri geri püskürtüyor. Şimdi burada buna çok şaşırmamak gerekiyor çünkü Azerbaycan hakkını savunuyor. Bu şu noktaya kadar, yani 30 yılı aşkın süredir iyi bile geldi bu noktaya kadar. Yani Azerbaycan iyi bile dayandı. Türkiye bu noktaya, bu adaletsizliğe, bu işgalci güce iyi bile dayandı. Yani düşünebiliyor musunuz? Topraklarınızın %20'si Ermeniler tarafından şurada yeni yetme bir devlet olan, küçücük bir devlet olan, ya karaya çıkışı olmayan bir devlet olan Ermenistan tarafından işgal ediliyor ve onun üstelik bakın dikkat ederseniz önceki gün Ermenistan saldırdı Azerbaycan Türk köylerine. Azerbaycan köylerine saldırmasına istinaden Azerbaycan harekat başlatıyorsa o harekat da başlayamıyordu. Yani <laughs> böyle bir şey olabilir mi? Hem sen bana saldıracaksın, sivil vatandaşlarımı katledeceksin, ben susacağım. O zaman devlet niye var? Öyle değil mi? Kendi vatandaşı bizzat uluslararası hukuk Azerbaycan'a diğer 193 BM ülkesine tanıdığı gibi meşru müdafaa hakkını Azerbaycan'a da tanıyor elbette. O yüzden bu noktaya şaşırmamak gerekir. Ateşkes istiyorlar değil mi arkadaşlar? Ateşkes ne zaman sonlanacak? Dağlık Karabağ tümüyle Ermeni işgalinden kurtarıldığında sonlanacak. Şunu da söyleyelim. Hocam belki eksiklik olabilir. Heyecanlanıyorum çünkü anlatırken ben çok sevdiğim konuları. Şimdi sevgili arkadaşlar ne dedik? 91'de Sovyetler çöktüğünde 92'de buradaki devletler ne oldu? Peşi sıra 92'den önce elbette 91 Kasım'ında değerli arkadaşlar düzeltelim. 91 Kasım'ında diğer 3 Kafkas Cumhuriyeti Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan bağımsız ilan etti. Şimdi burada Karabağ bir özerklik statüsünde olsun mu olmasın mı tartışmaları var. Özerklik statüsünde olacaksa Azerbaycan'a mı bağlı olacak, Ermenistan'a mı bağlı olacak? Sıkıntı buradan kaynaklandı. Ermenistanlılar kendi kafalarına göre Karabağ'da işte Azerbaycanların çoğunun katılmadığı bir referandum gerçekleştirdiler. Yani uluslararası hukuka uygun bir referandum değildi o. Sonrasında Azerbaycan bunu kabul etmedi ve Dağlık Karabağ'ın kendisine ait olduğunu söyledi ve çatışma tümüyle buradan başladı. Ve hızlıca Ermenilerin en önemli stratejisi bu sanki diplomasiye çok saygı duyuyorlarmış gibi davranıp da perde arkasından bir an önce buradaki Azerbaycan nüfusunu seyretmek ve burada yok etmek için bölgenin demografik yapısını Ermenilerin lehine değiştirmek için buradaki Azeri Türkleri, Azerbaycan Türklerini, özür diliyorum, Azerbaycan Türklerini bir an önce buradan yurtlarına kovmak, yani anakara Azerbaycan'a kovmak için elinden gelen her şeyi yaptılar ve vahşet uyguladılar. Sonrasında değerli arkadaşlar Minsk grubu toplandıktan sonra da çözüm ne yazık ki bulunamadı. Bulunamayınca, diplomasi dili konuşamayınca, yani masada siz konuşamıyorsanız sahadaki enstrümanlarınızı devreye sokmanız gerekiyor. 24 saat önce Türkiye'nin de desteğiyle Azerbaycanlı kardeşlerimiz, Azerbaycanlı Türklerimiz madem diplomasiyle olmuyor bu işler dediler. Karabağ'ı kendine ait olan toprakları Azerbaycan Türkleri uluslararası hukukun gereğince en önemli maddesi, ben size hep bunları anlattım. Meşru müdafaa hakkı gereğince değerli arkadaşlar, çünkü toprakları saldırı gördü, anakara toprakları ve sivilleri katledildi, öldürüldü Ermeniler tarafından, biliyorsunuz Ermeni işgal güçleri tarafından ve harekat başladı. Bu kadar basit. Ne zaman bitecek bu harekat? Tümüyle Karabağ olmasa bile, en kötü senaryoya göre tümüyle Karabağ olmasa bile en azından şu Laçin koridorunun burada değerli arkadaşlar Azerbaycan'ın lehine dönmesi gerekiyor. Laçin koridorunun tümüyle yok edilmesi gerekiyor. Eğer Laçin koridoru tümüyle yok edilmezse anakara Ermenistan topraklarıyla Karabağ arasındaki bu fiziksel bağlantı devam eder. Bu sıkıntı, bu fiziksel bağlantının burada kopartılması lazım. Özellikle Laçin'in alınması lazım.
O yüzden Karabağ'ın düşmesi için Laçin koridorunu ben çok önemsiyorum. Lütfen bu Google'da bulabilirseniz bulun, bu Laçin neresi acaba? Remzi Hoca Laçin koridoru dediği neresi? Lütfen oraya bakın. Tamam, Azerbaycan Türkleri burada Karabağ'ın kuzeydoğusu ve güneydoğusu arasında elbette güle oynaya güzelce ilerliyor ama şurası çok önemli. Bakın şurada özellikle göstermiş koridoru, bakın siyah olarak şu siyah temas noktası tam da burası temas noktası Ermenistan'ın Karabağ'la değerli arkadaşlar. Laçin koridorunun mutlaka alaşağı edilmesi gerekiyor ki Azerbaycanlı Türk kardeşlerimiz mutlaka Karabağ topraklarına kavuşsun. Bir de şu var. Ermeni, Azerbaycan Türk'ü, işte Türk, Rus, bütün şu milliyetçi kimliklerimizi kenara bırakalım. Adalet ve vicdan ve hakkaniyeti öne alarak, uluslararası hukuku öne alarak lütfen şu an girip Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sınırı inceleyelim ve Karabağ'ı inceleyelim. Zaten ortada bir saçmalığın, bir mantıksızlığın olduğu zaten gözüküyor sevgili arkadaşlarım. Böyle bir saçma harita olabilir mi? Yani Azerbaycan'ın önünde, yani o Azerbaycan tam ortasında bıçak gibi saplanmış zaten Nahçıvan'la anakara Azerbaycan'ı kesiyor. Bu bir. Bir de Dağlık Karabağ'ı da işgal etmiş. Böyle bir saçmalık olmaz. Tez zamanda bu işin demek ki diplomatik masada gösterilemiyor. Sahada gösterilerek Karabağ'ın Azerbaycan'a bağlanması gerekiyor. Azerbaycan topraklarına bağlanması gerekiyor. Yoksa bu iş uzun yıllar buranın demografisi tümüyle Ermenilerin lehine dönecek. Oldu bittiye getirilecek bir durum değil Karabağ değerli arkadaşlar. Ve videomu bitirirken benim sevgili öğrencilerim, tekrar Sokollu Mehmet Paşa'ya dönüyorum. Ne yazık ki, ne yazık ki o dönemde İzmit Sapanca Gölü projesi vardı, Süveyş projesi vardı, İdil Volga ve bu Don projesi vardı. Bu üç projede gerçekleşemedi. Osmanoğulları ne yazık ki zamanla güçten düştüler. Maalesef değerli arkadaşlar, lütfen Osmanlı tarihini okuyun. Keşke bu üç proje, hadi bu üç projeden Sokollu Mehmet Paşa'nın çok önemsediği şu Karadeniz Azak üzerinden, Karadeniz'den ve sonrasında Azak üzerinden Don ve Volga nehirleri birleşerek şurada Hazar Denizi'ni birleştirecek bu proje olsaydı muhteşem olurdu değerli arkadaşlar. Ne yazık ki, ne yazık ki olamadı. Eğer olsaydı şu an biz hem etnik, hem siyasi, askeri hem de demografik açıdan farklı bir Kafkasya'yı konuşuyor olacaktık sizle. Ve belki de, belki de tarihte varsayımlar üzerine konuşulmaz ama benim sevgili öğrencilerim, belki de Anadolu Türkleriyle ta Moğolistan'a, şuraya, Çin'e kadar kesintisiz bir şekilde tren yoluyla biz ne yapacaktık? Türk dünyasında gidip gelecektik sevgili arkadaşlar. Eğer o proje tutsaydı.
Pekala. Umarım şöyle ufuk açıcı bir video olmuştur sizler için değerli arkadaşlar. Uluslararası hukuk Azerbaycan Türkleri kardeşlerimizin yanında. Ancak söz konusu Rusya ve İran olunca uluslararası hukuk biraz daha geriye itiliyor elbette sevgili arkadaşlarım. Karabağ sorunu Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya açısından değil, merkeze İran'ı alarak düşünürsek eğer değerli arkadaşlar, en önemli mesela İran'ın korkusu burada yeni yetme kıytırık körfez ülkeleri değil. Kuveyt, işte efendim Katar nedir o? Katar tam olarak tehdit değil tabii ona da. Kuveyt, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan değil. İran'ın tek korkusu burada bölgedeki Türk hakimiyetinin giderek güçlenmesi. İran'ın nükleer silah kapasitesinin arttırması İsrail'den çok Türkiye'ye zarar. İsrail İran'la sınır değil ama Türkiye sınır. Bundan en çok ve en hızlı ve en kötü etkilenecek Türkiye. Ve bölgedeki Türk hakimiyeti İran için daha büyük tehdit. O yüzden şuradaki küçücük Ermenistan'ın sınırına dahi bakın sarılıyor ve çok önem veriyor buradaki Ermeni varlığına. Ermeni varlığını Türk varlığına tercih ediyor. Daha ne söyleyelim ben size, benim sevgili öğrencilerim. Hadi bakalım bir de olayı Remzi Hoca'nın size sunduğu bu perspektiften düşünün. Güzel akşamlarınız, bol okumalı günleriniz olsun sevgili arkadaşlar. Umarız Karabağ'dan her dakika her saat güzel haberler alırız. Hoşça kalın arkadaşlarımız.